Merhaba arkadaşlar. on birinci ünitemizde ikinci dereceden denklemler konusu işlenecek. on birinci ünitedeki bu ikinci dereceden denklemler konusunda mutlaka ve mutlaka öncelikle yapmamız gereken bol alıştırma yapmak. Basitten zora doğru tüm soruları çözmeli ve özellikleri iyi kavramamız lazım. Ayrıca bu konu neden önemli? Bir de ileriki konular eşitsizlik ve parabolde çok temel arz eder. Türevde mutlaka kullanılır, integralde kullanılır, matematiğin temeli bir konudur. O yüzden hem bu konudaki çıkacak bir iki tane soruyu yapmak hem de ileriki A Y T konularına temel oluşturacağı için güzel çalışmamız lazım. Yardım alacağımız şeyi biliyoruz. V A F eğitimden mutlaka soru çözümlerini inceleyip kitabımızdan faydalanmanızı diliyorum. Hepinize bu ünitede başarılar dilerim.